Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bir efsane haline gelmiş ve ünü tüm dünyaya yayılmış olan, bizlerin Amerikan filmlerinde sıkça gördüğü 1948 yılında üretimine başlanmış ve 1998 yılında üretimi sona ermiş Ford firmasının en uzun soluklu üretim serüvenine sahip otobüsü, ünlü okul otobüsü Ford B'nin hikayesiyle sizlerle olacağım. Hadi başlayalım. Ford firması hem ağır ticari araçları hem de otomobil üretimiyle dünyanın en köklü firmalarından biridir. Dünya otomotiv sektöründe bir çığır açan montaj hattı üretim metodunu geliştirerek otomotiv sektörünün öncüsü olmuş ve bu sektörün tüm dünyada hızla gelişmesine öncülük etmiş dev bir firmadır. Ford özellikle otomobilleriyle tüm dünya genelinde varlığını sürdüren ender firmalardan biridir. Özellikle otomobil ve kamyon konusunda büyük bir öneme sahip olan bu firma otobüs üretimi konusunda otomobil ve kamyon gibi geniş bir ürün yelpazesine sahip değildi. Ancak 1948 yılında üretimine başladıkları Ford B serisi otobüsleri tüm dünyaca tanınan bir model haline gelmişti. 1930'lar hem mekanik hem de tasarım açısından yeterli seviyede değildi. 1940'lı yılların başında otomotiv sektörünün geleceği parlak görünüyordu. Yeni 10 yılın başında üretilen arabalar hem sanatsal hem de lüks özelliklere sahipti. Ancak 1940 ile 1945 yılları arasında Avrupa'da başlayan savaş tüm dünyayı etkisi altına almıştı. Bu yıllar ticari açıdan büyük bir durgunluğa neden oldu ve otomotiv endüstrisi de bundan etkilendi. Devletler savaşa katılma olasılıklarını göz önünde bulundurarak otomotiv üreticilerine askeri araç ve tank üretimi konusunda talimatlar verdi. Bu da birçok firmayı üretimlerini savaş araçlarına yönlendirmeye zorladı. Nihayet savaş sona ermişti. Birçok firma savaşın olumsuz etkilerini bertaraf etmek için ellerinde bulunan imkanlarla yeni modeller geliştirmek için çaba harcamaktaydı. Ford firması da bu dönemde daralan pazarda yeni bir seri bulma amacıyla elindeki kamyon şaselerini kullanarak otobüs üretimine karar vermişti. 1948 yılında tesadüfi bir şekilde F serisi kamyon şaseleri kullanılarak üretilen B serisi otobüsler 50 yıl boyunca ikon haline gelecekleri bir serinin başlangıcı olmuşlardı. 50 yıllık üretim serüveninde özellikle Amerika'da okul taşımacılığı konusunda ekol haline gelen Ford B serisi otobüsleri özgün tasarımlarının ana hatlarını hiçbir zaman değiştirmeden geleneksel bir yapıda olmaya devam etmiştir. Amerikan okul otobüsü sektöründe de tasarımıyla ilham olmuş çok değerli bir model haline gelmiştir. Bu modeli örnek alarak General Motors, 1966 yılından 2003 yılına kadar GMC B serisi otobüsünü üretmiştir. Aynı zamanda International Harvester ise 1979 ile 2005 yılları arasında benzer bir tasarıma sahip Harvester S modeli ile Harvester 3800 model okul otobüslerini üretmiştir. 1948'den 1998'e kadar 7 nesil boyunca üretilen B serisi orta hizmet tipi Ford F serisinin bir alt kategorisiydi. Ford F serisinin orta hizmet versiyonu ticari kamyon serisi olarak 1948'den beri üretilen bir Ford ürünüydü. Daha küçük F serisi kamyonetlerden üretilen orta hizmet serisi şu anda 8. neslinde bulunmaktadır. Başlangıçta F serisi kamyonetler Big Shop geleneği arasında konumlanmasına rağmen sonraki nesilleri L serisi Louisville kamyonlarının altına yerleştirilmiştir. Son iki nesil Ford'un ağır kamyon segmentinden çıkışından bu yana ürettiği en büyük araçlardır. Ford B serisi otobüsleri ilk olarak 1948 yılında F5 ve F6 kamyonlarının kaportalı şasi versiyonu olarak tasarlanan tamamen yeni Ford F serisi kamyon serisinin bir alt kategorisi olarak tanıtıldı. F serisi kamyon tasarımına göre düzenlenmiş, düz, tek parçalı bir ön cam ve ön çamurluklara entegre edilen farlar uygulanarak daha modern bir görünüm elde edildi. Ön çamurluklar yeni yatay çubuklu ızgara öne çıkaran ön panoya doğru kare şeklinde kesilmişti. Gösterge paneli yeniden tasarlandı. Bu haliyle oldukça sade ve kullanışlı bir görünüme sahipti. Bu otobüsler farklı kaput kaplamalarıyla birlikte ön tarafa yeni tek çubuklu yatay bir ızgaranın takıldığı 1951 yılına kadar hemen hemen aynı kalmıştır. İlk seri otobüsleri 3.7 ve 4.2 litrelik 6 silindirli motorlar ile 3.9 litrelik 8 silindirli motorlar kullanılmıştı. 1953 yılında Ford 50. yıl dönümünü kutladı ve B serisinin ikinci nesli ismi eklenen yeni B00 işaretleriyle yeniden tasarlandı. Yeniden tasarım ön kısmın burnunun ağır görünmesini sağlayan ancak daha dar bir görüş yarıçapına izin veren ayarlanmış arka ve ön aksı içeriyordu. Kaput da daha uzundu ve çamurluklara doğru akıyordu. Izgara hala yataydı ancak önceki modele kıyasla daha küçüktü. 1954 otobüsleri bir önceki seri yerine yenilenmiş bir ızgara ve yeni bir V8 motor seçeneği vardı. 1956 yılında üretilen otobüsler ise yeni bir sarma ön cam ve 1953 model otobüslere benzer yeni bir ızgaraya sahip olanın yanı sıra yeniden tasarlanmış gösterge panellerine sahipti. Üçüncü seri 1957 ile 1960 yılları arasında üretilen otobüs modelleridir. 1957'de üretilen yeni otobüslerin karoseri ön kısımları yeniden tasarlanmıştı. Ön kaput artık çamurluklarla aynı hizadaydı ve daha kutulu bir görünüm yaratıyordu. 1958 modellerinde ise yeni bir ızgara ve dörtlü farlar, aynı zamanda gösterge panelleri de dairesel olarak tasarlanmıştı.
1961-1966 yıllar arasında üretilen 4. nesil B serisi önceki nesillere göre daha büyük ve köklü değişikliklerle piyasaya sunulmuştur. Bu modelin efsaneler arasına girmesi 4. nesil otobüs tasarımıyla başlamıştır. Bu seride daha büyük tekerlekler kullanılmak için ön tekerleğin hemen üzerinde genişleyen yeni bir yatay ızgara ve çamurluklar tasarlanmıştır. Yeni şase ve ön cephe tasarımı otobüsün önceki yıllara göre daha alçak ve daha geniş görünmesini sağlamıştır. Dörtlü farlar ızgaraya entegre edilmiş tekli lambalarla değiştirilmiştir. Karoseri ve süspansiyon da eskisinden daha sağlam olacak şekilde yeniden tasarlanmıştır. B serisinin bu nesli F serisi hafif hizmet Ford kamyonlarıyla aynı ön cepheyi kullanan son nesil olmuştur. Hem B serisi hem de orta hizmet sınıfı F serisi bu modellerinden sonra kendi özgün görünüm tasarımlarına geçiş yapmıştır. Yani bu seriyle kamyon ve otobüslerin birlikteliği sona ermiştir. 5. nesil hem B serisinin hem de orta hizmet kamyonu F serisinin tamamen yeniden tasarlandığı bir seridir. 1967-1979 yılları arasında üretilmiştir. B serisi bu modeliyle F serisi kamyonlarla aynı ızgaraları kullanmaktan vazgeçmiştir. Yeni otobüsler daha uzun ve daha genişti. Yeni ızgara dikdörtgen şeklindeydi ve tek farlar ızgaranın uzak uçlarına çok yakın yerleştirilmişti. Bu nesil aynı zamanda geçmişte sadece benzinli motor seçeneği yerine dizel motor seçeneğini alan ilk nesil olmuştur. B serisi otobüsler 1968'den önce Kanada'daki Lincoln Mercury bayileri B serisi otobüsleri Mercury M serisi kamyon serisinin bir parçası olarak pazarlamıştır. 1968'den sonra B serisinin Mercury markalı versiyonu Kanada pazarından çıkarılmıştır. 1973 yılında piyasaya çıkan modellerin ön ızgara ve farları yeniden tasarlanmış ve kaputun ön tarafında Ford markası yazılmaya başlamıştır. 6. nesil 1980 ile 1994 yılları arasında üretilen modelleri içermektedir. 1980 yılında Ford B serisi otobüsünü daha modern bir görünüme kavuşturmak için yeni bir tasarım geliştirmiştir. Bu tasarım Louisville kamyon serisinin stil ipuçlarını içermekteydi. Ön ızgarada yazılan Ford yazısı kaldırılarak bu seriyle birlikte klasik mavi tabanlı Ford logosu kullanılmaya başlamıştır. Motor ve şanzıman bir önceki seriye göre o yılların teknolojisine uygun olarak güncellenmiş ve piyasaya sunulmuştur. 7. ve son nesil 1994 ile 1998 yılları arasında üretilmiştir. Bu seriyle birlikte ana hatlar aynı kalacak şekilde ön ızgara, farlar ve sinyaller yeni bir tasarıma kavuşturulmuştur. Çamurluklar daha oval hale getirilerek daha modern bir görünüme sahip olmuştur. 1998 yılı itibariyle Ford bu serinin üretimini bitirmeye karar vermiştir. Bunun da en büyük nedeni pazarda daha küçük okul taşıtlarına rağbet gösterilmesidir.
Ford bu seriyle birlikte ağır otobüs üretimini sonlandırarak hali hazırda üretimleri kendi bünyesinde devam eden daha küçük otobüs transit minibüs üretimi okul taşıtı serisine devam etmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Ford'un ekol haline gelen okul taşıtı Ford B serisi otobüslerini inceledik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bu ve buna benzer daha fazla içerik izlemek istiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.